Arkadaşlar merhaba. Hepinizin bildiği gibi Kasım celbi sonuçları açıklandı ve Kasım celbi kimin ne olarak gideceği her şey belli oldu arkadaşlar. Şu anki aklınızdaki soru e, herkesin bilindiği gibi e, bundan sonra ne yapacağım? Eğer benim yerim açıklandı ve ben bundan sonra ne yapacağım sorusu oluyor arkadaşlar. Buna açıklık getiriyorum. Takipçilerim beni takip ederse bu konularda çok rahat bir şekilde çözeceğinizi e, tahmin ediyorum arkadaşlar. Öncelikle sonuçlarınız açıklandı. Herkese hayırlı uğurlu olsun. E, yedek subay, yedek astsubay çıkanlar gerçekten e, nasibinizde varmış. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Er olarak giden arkadaş, arkadaşlarımızı da e, zamanlı bir şekilde tezkereler dil-, dileyelim buradan bu vasıtayla. Gelelim celp dönemlerinin e, ne zaman olacağı ya da sevk kağıdını ne zaman alacağınıza veya sevk kağıdını almadan önceki işlemleri arkadaşlar. Öncelikle birinci grup gidecek arkadaşlarımız yirmi altı Ekim ile otuz Ekim arasında e, ASAL sayfasından, E-Devlet üzerinden ASAL sayfasına girip ASAL üzerinden sevk başvurusu yapacak arkadaşlar. Sevk başvurusu nedir? Sizin kovid on dokuz testi yapmanız için gereken başvuru arkadaşlar. Dikkat edin, bu birinci grup için. Birinci grup yirmi altı Ekim ve otuz Ekim arkadaşlar. Burayı unutmayın. Ee, yirmi altı Ekim sabah uyandınız, kalktınız, hemen E-Devlet'ten e, ASAL sevk başvurusu yazın ve çıkan ilk maddeye tıklayın arkadaşlar. Daha sonra orada size belli başlı test, e, soru, soruları sorulacak. İşte daha önce işte, e, ateşin var mıydı, ateşin çıktı mı, aileden birisinin ateşi çıktı mı, herhangi bir rahatsızlığın var mı? Bu tarz kovid on dokuzla alakalı belirtili şeyler sorulacak arkadaşlar. Bunu da güzel bir şekilde cevaplıyorsunuz. Eğer varsa gerçekten var deyin ki daha sonra sıkıntı yaşamayın. Çünkü bu başvuruyu yaptıktan sonra hemen sonra arkadaşlar orada sizi sağlık kuruluşlarına yönlendiren bir ek çıkacak. Oradaki eki de siz kendiniz seçeceksiniz. Yani işte, e, İstanbul'da Avcılar'dasınız. Avcılar'da birkaç tane merkez vardır. E, oradaki merkezlerin istediğiniz herhangi, herhangi birisine size daha yakın olanı seçip gidip testinizi olacaksınız arkadaşlar. Test olurken dikkat edin, yirmi altı Ekim'le otuz Ekim arası, yani birinci gruptan bahsediyoruz şu an. Test olurken arkadaşlar, e, test yapıldıktan hemen sonra, yani o anda benim testim ne zaman çıkacak diye sorun. Çünkü, e, bazı yerlerde kalabalık olabiliyor, bazı yerler daha sakin olabiliyor.
Bunu kesinlikle sorun. En azından aklınızda bir soru kalmasın. İşte bugün çıkar mı, yarın çıkar mı? Onlar size gerekli bilgileri hemen verirler arkadaşlar. Hemen orada testiniz biter bitmez benim testim ne zaman çıkar? Abla, abi ne diyorsanız artık yardımcı olmasını isteyin. O da der ki size ertesi gün çıkar ya da iki gün sonra çıkar veya akşama doğru çıkar. Yoğunluğa göre size cevap verir arkadaşlar. Ee, sevk, e, bu e, kovid on dokuz testini yaptırmadan sevk kağıdını alamıyorsunuz arkadaşlar E-Devlet'ten. Çünkü e, yapılan testlerin sonucu, bu arada önemli bir detay arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle test yaptırmaya gittiğinizde ben askere gitmek istiyorum, askere gitmek için yaptırmak istiyorum deyin. Askerlik e, konusunu kesinlikle geçirin. Oradaki kayıt işlemlerinde size e, testin neden yapılacağı soru e, maddesine askerlik sebebiyle yazılması gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. E, sisteme düşmez, askeri, askerlik sistemine düşmez arkadaşlar. E, yaptırdığınız test e, sıkıntı yaşarsınız. E, gecikmeler olabilir. Kesinlikle diyorum bak arkadaşlar. E, önemli bir nokta. Gittiğiniz yerde test yaptırırken kesinlikle askerlik için ben bu testi yaptırıyorum diye söyleyin ki ona göre işlensin sisteme. Daha sonra arkadaşlar e, testinizin sonucu açıklandığında, yani otuz Ekim'e kadar açıklanır. otuz Ekim'e kadar e, kağıdınızı alacaksınız. otuz Ekim'den sonra kağıdınızı aldıktan sonra e, yaklaşık bir iki gün yol izniniz olacak. Yani e, atıyorum sekiz yüz kilometre e, uzağa çıktıysa sizin asker, askerlik yeriniz iki gün yol izni, sekiz yüz kilometreden daha azsa bir gün yol izniniz olacak. Yani sizin askeriyeye katılmanız bir Kasım ve iki Kasım olacak. Neden bu tarih? Çünkü içerideki yedek subay, yedek astsubaylar bir ve iki Kasım arasında terhis oluyorlar arkadaşlar. Şu an iç alım da gözükmüyor. Herkes terhis olacak. Ee, onların yerine girecekler de o tarihler arasında, yani yerlerini doldurmuş oluyorsunuz arkadaşlar ki hiçbir şekilde boşluk kalmadan T S K'nın böyle bir tarih, e, işlemleri var. Çıkanın yeri hemen dolar. E, dedik birinci grup için arkadaşlar yirmi altı Ekim ve otuz Ekim tarihleri arasında ASAL üzerinden başvuru yapıyorsunuz dedik. E, kovid on dokuz testi için sevk başvurusu testini yapıyorsunuz ve sizi size yönlendirilen, yani size soruluyor hangi ne ilçe, ilçede veya ilde oturuyorsanız size yakın bir yeri seçip gidip testinizi oluyorsunuz. Test olurken kesinlikle askerlikle alakalı olduğunu söylüyorsunuz. Ee, Askerliği, e, askerlik konusunu kesinlikle geçirin arkadaşlar. Yoksa bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. E, sistemde eğer kovid on dokuz testinizin negatif pozitif olduğu gözükmezse kesinlikle, e, bir sonraki celplere veya bir sonraki dönemlere kalabilirsiniz arkadaşlar. E, bu test çıkmazsa gidemezsiniz askere. Bunu da söyleyelim. İkinci grup için arkadaşlar, ikinci grup için yirmi bir Kasım ve yirmi beş Kasım bu anlattığım, e, işlemler, yani sevk e, test işlemleri, e, gidip muayene olma işlemleri, bütün işlemler ikinci grup için yirmi bir Kasım ve yirmi beş Kasım arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Üçüncü grup, son grup için yirmi Aralık ve yirmi dört Aralık arkadaşlar. Burası önemli. Üçüncü grup yirmi Aralık ve yirmi dört Aralık arası. Yani siz üçüncü grupsanız yirmi Aralık'a kadar hiçbir şey yapmıyorsunuz. yirmi Aralık günü sabah uyandıktan sonra hemen ASAL üzerinden sevk başvurusu yazıp oradaki testi dolduruyorsunuz. İşte testte aynı sorular size de sorulacak. Ateşin var mı? Daha önce böyle bir sıkıntı yaşadın mı? İşte ailenden herhangi bir sıkıntı yaşayan var mı? Onu dolduruyorsunuz. Testin sonunda size verilen sağlık kuruluşlarına, e, yönlendiriliyorsunuz. Oturduğunuz yere yakın bir yer seçip gidip testinizi yaptırabiliyorsunuz. Siz de aynı şekilde arkadaşlar askerlikle, e, alakalı geldiğinizi, askere gitmek için bu testi yaptırdığınızı belirtin. Ona göre sisteme işlettirin. Tekrar söyleyelim, birinci grup yani önümüzdeki hafta gidecekler için yirmi altı Ekim'de başlıyor. Yarın pazartesi, yarın başlıyor ve otuz Ekim'e kadar sürecek arkadaşlar. Katılış tarihinizde, e, sevk belgelerinizin üstünde yazacak katılış tarihleri. Sekiz yüz kilometre altı olanlar bir gün, yani bir Kasım. sekiz yüz kilometre üstü olanlar iki Kasım arkadaşlar, katılıyorsunuz birliklerinize. İkinci grup yirmi bir Kasım ve yirmi beş Kasım'a arasında yapacak bu işlemleri. yirmi bir Kasım'a kadar hiçbir şey yapmıyorsunuz ikinci grup. Üçüncü grupsa yirmi Aralık'a kadar hiçbir şey yapmıyor. yirmi Aralık sabah uyandıktan sonra ASAL'ın sayfasına girip bu belirttiğim işlemleri, yani testleri yapıp gidip muayenesini oluyor ve, e, muayenenin sisteme işlenmesini bekliyor. yirmi dört Aralık son gün arkadaşlar. Eğer test yaptırmazsanız veya testiniz pozitif çıkarsa, yedek subay, yedek astsubaylar için söylüyorum. Bunlar, e, bir sonraki celbe kalır. Yani yine arada iki üç aylık bir dönem boşluk olur arkadaşlar. Çalışıyorsanız gerçekten maddi olarak sıkıntı yaşayabiliyor, yaşıyor olursunuz.
Er olarak giden arkadaşlarımız da bir sonraki hemen bir ay sonra da asker alımı olduğu için o celbe katılım yapıyor. Sıkıntılı olan yer yedek subay, yedek astsubayların pozitif çıkması. Yani onlar bir sonraki celbe atılacakları için üç ayda üç aylık bir süre olacaktır aralı, aralarda. Sonuçlarınız arkadaşlar E-Devlet, E-Nabız üzerinden belirleniyor. Oradan da bakabilirsiniz sonuçlarınıza, pozitif veya negatif. E-Nabız üzerinden girip kontrol ediyorsunuz. Daha sonra e, ASAL üzerinden askerlik sülüs kağıdını çıkartmak için giriyorsunuz ASAL'ın sayfasına. Oradan sülüs kağıdınızı çıkarıyorsunuz. Eğer sülüs kağıdınız çıkmıyorsa veya e, pozitif veya negatif olduğu testinizin sonucu daha oraya işlenmediyse hemen acele etmeyin arkadaşlar. Yani e, testiniz belli oldu, negatif. Tamam, ben hemen o dakika gireyim, sisteme hemen çıkartayım demeyin. Bir bekleyin, bir, bir sonraki gün yapabilirsiniz bu işlemi. Sisteme geç düşebiliyor arkadaşlar. Korkmanıza, telaş yapmanıza gerek yok. Ee, bekleyin bir gün, ertesi gün girip rahat bir şekilde sisteme de işlenmiş olur. Mesai saatleri işte ertesi gün sabah onda girebilirsiniz. O şekilde e, sülüs kağıdınızı alabilirsiniz arkadaşlar. E, negatifse de e, aynı şekilde, pozitifse de aynı şekilde. Pozitifse zaten askerlik şubesine ya da zaten sizin pozitif olduğunuzu e, görecekler için o, o yönde işlemleriniz ilerler. E, kağıdınızı aldıktan sonra arkadaşlar sülüs kağıdında neler yazar? Öncelikle e, ner-, nereye gideceğiniz yazar. Yani askerliğinizi, acemi birliğinizi nerede yapacağınız yazar. Sınıfınız yazar, statünüz yazar, e, katılış tarihiniz yazar. Bunlar dediğim gibi katılış tarihi demek askeriyeye teslim olma günü demek. Yani sekiz yüz kilometre altındaysa gideceğiniz yer bir gün sonra bir gün, bir gün yol izni verir. sekiz yüz kilometrenin üstündeyse de iki gün yol izni verir. iki gün sonra katılırsın arkadaşlar. Ee, akşam saat beşe kadar katılım yapabilirsiniz. Akşam saat beşe kadar katılım yapılıyor. beşten sonra geldiğiniz zaman askerliğiniz uzar. Bir gün böyle katlana katlana gider arkadaşlar. Ne kadar geç katılırsanız o kadar askerliğiniz uzar. Ee, sülüs kağıdınızda daha sonra e, yol ücretleriniz yazacaktır arkadaşlar. Yol ücretlerini e, orada görebilirsiniz. İşte yerine göre, mesela yakınsa gideceğiniz yer ona göre, uzaksa ona göre uçak bileti veya otobüs parası yatar. Ee, ilk gruplar bu paraları hemen belki hesaplarında göremeyebilirler, kendi ceplerinden alabilirler ama askerliğe başladığınız zaman e, hesabınıza yatar. Kendi cebinizden aldığınız bilet parasını orayla Kapatabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ee, önemli bir konu. Test yaptırmaya gittiğiniz zaman askerlikle alakalı olduğunu, askerlik için çıkarmak istediğinizi söyleyin. Oraya işlenirken askerlik dolayısıyla yazacaklar. Birinci grup, yani yarın başlayacak grup, ee, Kasım celbinin ilk grubu yirmi altı Ekim otuz Ekim arasında, yani pazartesiden Cuma'ya kadar arkadaşlar bu işlemleri yaptırmak zorunda. İkinci grup yirmi bir Kasım'a kadar hiçbir şey yapmıyor. yirmi bir Kasım günü sabah uyandığında, e, sisteme girip bu işlemleri yapabilir. yirmi bir Kasım ve yirmi beş Kasım arası. Ve son grup, üçüncü grup yirmi Aralık ve yirmi dört Aralık tarihleri arasında bu işlemleri yapıyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağınız şey, tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Askerlikle alakalı olduğunu, askere gitmek için bu testi yaptırdığınızı belirtin, yoksa sıkıntı yaşarsınız. Ee, hepinize hayırlı görevler, hayırlı tezkereler diliyorum. Kanalımı beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Ee, videolarımı da beğenebiliyor, beğeniyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin, e, görevlerinde başarılar diliyorum. Sağ salim gidin ve görevinizi yapın vatan için, millet için arkadaşlar. Bu şanlı üniformaları giyiyoruz hepimiz. Ee, hayırlı tezkereler, iyi akşamlar herkese. Hoşça kalın.